Arkadaşlar, bugün FIFA Mobile'in ilk bölümünü çekiyorum. Ben daha önce bu oyunu oynuyordum. Video çekeceğim, çeksem mi dedim. Hadi hadi bir deneyeyim şansım dedim. Şu an videodayım. 19 saniye olmuş bu arada. Neyse. Bir önceki videonun şeyleri çok kötü olursa, sesim çok ince falan olursa, oldu zaten. Öyleyse kusura bakmayın. Ben şu an koyu sesle konuş ay ağır sesle konuşmaya çalışıyorum çünkü evde hiç kimse yok. Tek ben varım. Bu arada adım Murat. Kanalım ismini değiştireceğim. Logosunda ya da yeni bir kanala gireceğim. Bence kanalın ismini değiştireceğim. Öyle yapacak. Öyle olacak. İşte neyse. Bugün bol bol atak modu oynayacağız arkadaşlar. İlk önce ben bir kadromu göstereyim. Kadrom Santrafor'um 78'lik Trabzonsporluk Suk Huyun Jun diye bir. Mo Klasen, SLOM Girese, SLOM Zaha, SSG'li izleyenler bir. MDO'nla Schweigler. Defansın en iyisi. İlk SKB Şafer, ST stoperlerim var. 3 tane herhalde. Moras, Dunk ve Desebaton var. Bir de kalecim var. Onun adı da Butelle. 78'lik ve geldik en güçlü oyuncuya. İkinci SKB 88 Sırna. İşte bu be. Dakika lan. Şimdi mağazaya gidelim. Mağaza mağaza. Öf, gelmemiş. Heh. Rakibimiz mi varmış? Oynayalım bakalım. Hadi. İşte ben defans oynuyorum arkadaşlar. Benim taktiğim defans. Defansı daha çok seviyorum genellikle. Ama maçlarda defans yapmayı değil, atak yapmayı severim. Sırna'yı orta yapmak için çağırıyorum çünkü Sırna'nın ortaları 93. Karaoğlan Zaha gidiyor. Hadi. Hadi bir gol. Hadi bir gol ya. Hadi bir gol. Oha, adam soru işareti golünde. Skor 0 soru işareti. Ve çok komik.
Lan! İlk şutum bile mi direkt olur ya? Ağlayacağım lan. Skuyuncun pasım verdi. Yes hadi. Gol! Yes! Adamsın. Adam, adam, adam. Adam be adam. Giyesi. Giyesi pasım verdi Zaha'ya. Zaha, Zaha, Zaha. Yakala şu topu Zaha. Zaha yakala. He, adam be Zaha. Lan ya, ödümü patlatıyorsunuz. Şu an Sukuyuncun çok üzülüyordu. Çünkü eski takımı da bu renklerde forma giyiyordu. Şut hadi be. Sukuyuncun vurdu. Şansımı denedim oradan. Canım istedi. Hadi. Hadi azıcık şımaralım bak, pas verdim. Aslında şımarmasaydım daha iyi olurdu. La la la. Bakın şımardı. Dıt. Hadi lan. Adam be adam. Ya oğlum ne yapıyorsun? Oha, Alexis Sanchez mi bu lan bu? Hadi be Moras. Hadi be Moras. O adam be adam Moras ya. Zoho. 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 2-2 mi? Nasıl? Ya nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Ama ses geldi. Neyse. Nasıl ya? Şu anda akşam 8 görüyorsunuz. Çok fazla geç de değil aslında. Ben hırsız olacağından şüpheleniyorum. Neyse. Şimdi şuradan. Ya bu adamlar Real Madrid'e takmış ya. Brezilyalı bile. <laughs> Ya bu adam salak ya. Bu arada size snipe taktiği göstereyim. Bakın snipe taktiği şöyle oluyor. Snipe taktiği arkadaşlar. Yani şöyle bir şey. Kullanmadığınız oyuncuları satın. Bakın ben satacağım. Şöyle 1500 lira. Alan alır, ne yapayım? İşte ne yapayım lan? Lan ne yapayım ya? Değil mi? 2500. Olmaz lan. 2000 2158 kavadan attım. Gönder. Gönder.
5000. Ya dakika bakalım. Paralarına bakalım, ona göre alırız. Bakarız yani. Bak şöyle fil yazalım. Sadece onu hatırlıyorum. <laughs> Çok komik sanki. Hadi Will. Heh. Ha, o değil. Takım arması. Takım arması. Takım arması. Villarreal. Villarreal'di galiba. Villarreal. Leal miydi? Sıfırla. Ama Villa başladı kesin. Hah. O 5000'e satılıyormuş. 5000 da 6500. Hadi satıyoruz. 2500. Burayı da 4000 mi yapsam? Hayır, o kadar fazla olur ya. İnsanlar almaz. Gümüş kupa. Bunu satmayacağım çünkü daha çok kötü durumda olursa diye. İşte. İşte böyle. Videoyu sonlandıralım isterseniz. Snipe taktiğini gösterdim size. Her şeyi gösterdim. Ha, takmadığında bitirelim. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.